LGS için birlikte olacağız demiştik. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı bugün Nisan ayının ilk örnek sorularını yayımladı. Birinci dönem müfredatından hazırlanan sorular bunlar. Ve bundan sonra da Milli Eğitim Bakanlığı ayda değil, <clears throat> ayda bir tane değil, ayda iki tane, yani her 15 günde bir örnek soru yayımlamaya karar verdiğinde açıkladı. İşte 7 Haziran'da yapılacak bu sınav için biz de her zaman ne yapıyoruz? Biz diyoruz eğitimcilerden rica ediyoruz sizler için değerlendirsinler diye. Arı Okulları, Erkan Ulu Okulları ve Doğa Koleji bölüm başkanları da bu soruları incelediler, değerlendirdiler. Ben de şimdi sizlere onları paylaşacağım. Onların uyarılarını, dikkat etmeniz gereken noktaları da söylediler. Onları da size aktarmış olacağım. Türkçe ile başlayalım. Soruların temeline okuduğunu anlama, yorumlama, ilişki kurma, bilgiyi kullanma ve dönüştürme, çıkarım yapma, akıl yürütme, grafik okuma, yorumlama. Biliyorsunuz Türkçe'de de var artık grafik okuma, yorumlama. Bu güçleri, öğrencinin bu becerilerini ölçen sorular. Zorluk derecesini orta demiş öğretmenleriniz. Bu ayki sorular arasında ne yok? Dil bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri yok. Ağırlık ama paragraf sorularından oluşuyor. Her soruda farklı bir anlama becerisi ölçülüyor burada. O yüzden de okuduğunu anlama çok daha önemli hale geliyor. Paragraflar örtülü bir anlama sahip olduğundan okuduğunuzu anlama becerileri soruyu çözmede yardımcı olacak, önemli olacak. Seçeneklerinde mecaz anlam içermesi dolayısıyla soruyu doğru yorumlanmasını gerektiriyor. Şimdi grafik sorusu var dedik Türkçe'de. Burada da bir tane örnek sorularda yine grafik sorusu görüyoruz. Farklı grafik çeşitleri bir araya getirilmiş, verilmiş. Verilen grafikteki bilgileri yorumlama ve bağdaştırma istenmiş. Bu yönüyle de geçmiş sorulara göre farklı bir tarzda soru çıkıyor ortaya diyorlar. Bunu valla şu ana kadar 3 tane okulun bölüm hocaları incelediler. Hatalı olduğunu söylemediler. Onlardan gelen bilgilerde hatalı herhangi bir şey yoktu. Devam ediyoruz Türkçe'ye. Ve bize hangi kazanımları hatırlatıyor diyorlar bunların. Grafik, tablo ve çizelge ile sunulan bilgileri yorumlar. Bu kazanıma edinmiş olmanız gerekiyor. Bu grafik sorusunda da dolayısıyla bu kazanıma sahip olup olmadığınız sorgulanıyor diyorlar. Dolayısıyla sınavda bu kazanımla karşılaşacağını öğrencilerimiz biz öngörüyoruz diyorlar öğretmenleriniz. Sözcük dağarcığı, okuduğunu anlama, yorumlama gücü bu sorularda ön planda diyorlar. Sözel mantık sorusuna ne diyorlar? Yine sözel mantık sorusu var. Diğer aylarda da vardı. Bunda da ne oluyor? Hep geliyoruz bakın, hep okuduğunu anlama Sonra iş ve işlem basamaklarını takip ederek doğru cevaba ulaşabiliyorsunuz. Metin yorumlama öğrenmenin aşamalarını anlatıldı. Metin yorumlama sorusu farklı disiplin içeriklerine yer veriyor. Bu yüzden de çok önemli. Türkçe okuryazarlığı çok önemli. Ben size neyi anlatıyorum? Bu örnek soruları biliyorsunuz, ben öğretmen değilim, gazeteciyim. Ama uzmanlık alanı eğitim olan bir gazeteciyim. Bu örnek sorular çıkınca da ben rica ediyorum eğitimcilerden hem burada YouTube'da yapacağım yayın için hem de pervinkaplan.com'da eğitim internet sitesidir bu da. Orada kullanmak için soruları incelemelerini istiyorum. Bu soruları da dolayısıyla inceledi öğretmenler, öğretmenleriniz ve ben de sizlerin onlara aktardıklarını size dile getiriyor oluyorum. Türkçe yaptık, matematiğe geçelim. Kimler inceledi bu soruları? Kimler sizin için hazırladı? Özel Arı Okulları Ankara'da bir okuldur. Erkan Ulu Okulları ve Doğa Koleji'nin bölüm başkanlarına incelettim ben bu konuları. Onlar da yorumladılar. Matematiğe bakıyoruz. 1, 2 ve 6. sorular güncel konulara yer veriliyor. Sorular alışıldığı üzere tablo, grafik, şema ve krokilerle desteklenmiş diyor. Okuduğunu anlama matematikte de çok önemli. Çarpanlar ve katlar konusunda 4 tane soru var. Bu basit olayların olma olasılığı konusunda 2 tane soru var. Üslü ifadeler, kareköklü ifadeler, veri analizi ve cebirsel ifadeler ve özdeşlikler. Buradan da birer tane soru çıkmış. Doğru yanıta ulaşabilmek için sorularda verilen yönergeleri dikkatli okumanız gerekiyor. Yorumlamanız, çıkarımda bulunmanız, adım adım işleme dökmeniz gerekiyor. Öğrencilerin birinci dönem müfredatına hakim olmaları, önerisi öğretmenlerinizin bol soru çözmeleri ve kitap okumayı ihmal etmemeleri gerekir diyorlar. Şimdi matematikte metinlerin biraz uzun olduğuna dikkat çekiyorlar. Okuduğunu hızlı anlayan, yani hem hızlı hızlı anlamanız gerekiyor. Öğrenciler öne çıkacaktır diyorlar. Hep en başından beri ben şunu söylüyorum size, LGS'de okumak çok önemli. Sadece Türkçe yapmak için değil, diğer dersleri yapabilmeniz için de okumak ve okuduğunuzu anlamak önemli. Matematiğe devam ediyoruz. İkinci ve üçüncü sorularda işlem ve sayı becerisi gerekiyor diyor. Sayılarla arası iyi olan, bölünebilme kurallarını aktif kullanan öğrenciler bu sorularda işte zaman kazanacaklar diyor. 2 ve 3 örnek sorularda bunlara bakıyoruz lütfen. Soruların çözümlerini yaparken kısa yollara hakim olmak da önemli diyorlar. Fen bilimlerine gelelim bakalım. Soruların kurgusu günlük hayatla ilişkilendirilmiş diyor.
Güncel olaylardan oluşmuş sorular diyor. Uzun metinli sorular yerine fende daha kısa metinli ve görsel içerikli sorular yer verilmiş. Sorular ayırt edici diyorlar. Bilgi hakimiyetini ve muhakeme becerisini ölçer nitelikteki sorular diyorlar. Deneysel sorular, biliyorsunuz fende hep deneysel sorular var. O yüzden de deney düzenekleri sorgulanıyor. Bu önemli. Deneysel sorular yine örnek sorularda da karşımıza çıkıyor. Ve bunlar önceki yıllarda uygulanan LGS'deki sorulara benzetiyor öğretmenlerimiz bunu. Ve bu sorular işte görseller ve deneysel düzenekler içeriyor fen sorularından. Gelelim Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük. Sorular birinci dönem ünitelerinin hangilerinden Milli Uyanış, Bağımsızlık Yolunda Adımlar ve Milli bir Destan ya İstiklal ya Ölüm'den hazırlanmış. Soruları çözebilmek için kazanımlara bakalım neler istiyormuş. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin durumu hakkında çıkarımlarda bulunur. Milli Mücadele hazırlık döneminde, Milli Mücadele'nin hazırlık döneminde Mustafa Kemal'in yaptığı çalışmaları analiz eder. Misak-ı Milli'nin kabulünü ve Büyük Millet Meclisi'nin açılışını vatanın bütünlüğü esası ile ulusal egemenlik ve tam bağımsızlık ilkeleriyle ilişkilendirir. Milli mücadele döneminde Doğu Cephesi ve Güney Cephesi'nde meydana gelen gelişmeleri kavrar. Bunlar nedir? Sizin bu derste edinmeniz gereken kazanımlar. Yani bunları sorguluyor sorularınız. Kavram bilgisi, kavramlar defteriniz umarım oluşmuştur, vardır. Hep söylüyorum biliyorsunuz. Mutlaka kavramlar defteri oluşturun kendinize. Sonra bana teşekkür edeceksiniz. Evet, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük kavramlar çok önemli. Yine kavram bilgisinin önemi örnek sorularda da karşımıza çıkıyor. Sorularda azınlık, Kuvayi Milliye, müttefik, sömürge, ulusal egemenlik, ulusal bağımsızlık kavramlarının üzerinde duruluyor. Kavram yanılgısına düşmemek için ne yapıyoruz? Bu kavramları öğrenmiş oluyoruz. Din kültürü ve ahlak bilgisine gelince okuduğunu anlama ve yorumlama becerisi gerektiren sorular. Kavram bilgisi dinde de çıkıyor. O yüzden kavram bilgisine sahip öğrenciler kolay yapar diyorlar. İngilizceye baktığımızda yine okuduğunu anlamaya yönelik tüm sorular tablo, resim, diyagram gibi görsellerle desteklenmiş. Örnekler arasında ne var diyorlar? Olumsuz köklü ifadeleri, detaylı bilgileri, kelime dağarcığını ölçmeye yönelik sorulara yer verilmiş. Seçeneklerin doğrudan metin içinden alınan cümlelerden olmaması nedeniyle de öğrencinin verilen metni iyi kavraması gerekiyor. Niçin? Doğru cevaba ulaşabilmek için iyi analiz etmek gerekiyor diyoruz. Evet, LGS örnek sorularını, Nisan ayının örnek sorularını, hatta şöyle diyelim, Nisan ayının ilk örnek sorularını değerlendirdik. Öğretmenleriniz değerlendirdi. Ben de size aktarmış oldum onların değerlendirmelerini. Çünkü ilk örnek sorular dedik. Niye dedik? Milli Eğitim Bakanlığı karar verdi. Artık ayda sadece bir tane bir soru, örnek soru kitapçığı yayımlamayacak. Her 15 günde bir örnek soru kitapçığı sınava kadar yayımlamış olacak. Evet, bu kadar benden. Çalışmaya devam diyorum size. Okumayı bırakmıyorsunuz ve en önemlisi de kavramlar defteriniz lütfen olsun. Tekrar görüşeceğiz. Eğitimle ilgili bilgileri, haberleri de, gelişmeleri de nereden takip ediyorsunuz? Artık biliyorsunuz, pervinkaplan.com adresinden takip ediyorsunuz. Görüyorum matematikte bir soru hatalı diyorsunuz. Ben de dinlediyseniz sonradan katılanlarınız olabilir. Ben de 3 okulun bölüm başkanları bu soruları incelediler sizler için. Ama onlardan herhangi bu yönde bir uyarı gelmemişti. Dolayısıyla onlardan gelmediğine göre bir şey demiyorum ben. Hoşça kalın.